Gökyüzünün güzelliklerinde kanat çırpan bu güvercine şu an dokunuyor olabilmek aslında büyük bir şans demek. Zira elimde görmüş olduğunuz bu güvercinin fiyatı bir otomobille eşdeğer fiyatta.
Merhaba, Celil Aksöz ben. Elimde görmüş olduğunuz kuş Bursa oynar kuşu. Osmanlı'dan bize gelen bir miras. Sayıları dünyada az olduğu için İtalya, Belçika, Hollanda'da kuşlarımız ilgi görmektedir. Profesyonelce bakıldığında kuşlarımız ciddi anlamda masraflıdır. Ee, çocuk gibi ilgi istiyorlar. Koronalı günlerde kuşlarımıza bakabilmek için devletimizden özel izinler alıyoruz. Bursa oynar kuşunun özelliği saatlerce havada kalabilmesidir. Ee, Osmanlı ve savaş dönemlerinde özellikle e, haberleşmede kullanılmıştır.
Celil Aksöz'ün güvercinlere olan ilgisi bundan otuz sene önce evinin penceresinden giren bir güvercinle başladı. Aksöz için kurulan güvercinlerle güçlü bağ bugünlerde vazgeçilmez bir tutkuya dönüştü.
Güvercin tutkusu ben de yaklaşık otuz yıl önce penceremden içeriye giren bir güvercin sayesinde başladı. İyi ki o günlerde o güvercin evin penceresinden girmiş. O gün elime aldım bu güvercin sayesinde bugünlerde onlarca güvercin sahibi oldum. Güvercinlere merak sarıp bakmak isteyenler varsa güvercinler çocuk gibi ilgi ister.